Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim. Çok şükür. Elhamdülillah. Şöyle bir güzellikle videomu başlayayım. E, dünkü video serasını e, paylaşmıştım arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi üç adet vardı. E, şunu salyangoz yemiş şuralarını. Bunu kurtarayım dedim. üç adet vardı. Üçünü de aldım arkadaşlar. Birini kendime ayırdım. Her zaman da böyle gigant yapraklı benim e, yoktu. Bunlar bodur arkadaşlar. Şunlar. Bodur türü var. Bunu büyüyen türü var. Ee, o yüzden bir tane kendim için ayırdım arkadaşlar. Birinisi, biri de satıldı. Şimdi elimde bir tane kaldı bundan. Başka da yok arkadaşlar. Ee, bunun fiyatı beş yüz T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu beş yüz T L. Ee, şimdi e, elimdekileri şöyle yoncalar getirdim. Yonca isteyen varsa elli T L'den arkadaşlar. Şöyle çok tatlılar. Ee, hangi renkte açıyor bilmiyorum. Çünkü üzerinde çiçekleri yok arkadaşlar. Ee, şöyle e, bir e, begonya var. yüz T L. Şöyle hoyalarım var arkadaşlar. Ee, tabii ki ilk e, isteyenlere, ilk seçenlere e, dolgun, e, boyutu büyük seçildi arkadaşlar. E, şimdi bu da iyi. Şimdi bu da, şunlar da iyi. Sadece iki tane küçüklerim var. Şöyle bunların boyutu hepsi aynı. İki adet küçüklerim var. Ama maalesef fiyatlarını aynı aldım. Şöyle hoyalar. Şöyle yüz elli T L arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Ee, Japon balığı. Şöyle göstereyim. Bunlar yüz T L. Ee, Arap Yasemini var arkadaşlar. Arap Yasemini de seksen T L. Ee, bir tane de böyle bir hoyam var arkadaşlar. Beyaz, yeşil. Ee, bunu kendim köklendirip ekmiştim. Bu elli T L arkadaşlar. Ee, şöyle ciğer var. Şöyle. Ee, bu küçük boyuttan, öncekinden. Bu yüz T L arkadaşlar.
Şöyle begonya var. Bu begonyayı satışa koymayacağım diye düşünüyorum. Çünkü yaprakları bayağı şöyle soğuktan şey olmuş, döküyor. Bu toparlanınca sonra satışa koyayım diye düşünüyorum. Şimdilik e, bu bende kalacak. Şimdi şöyle bir aglaonemam var. yedi yüz elli T L. Şuradaki altı yüz elli T L. Şurada patayalar var arkadaşlar. Pataya'da iki yüz elli T L. Bu iki yüz T L. Şurada büyük boy, boyutu büyük olanı var. iki yüz elli T L. Şemsiyeler var. Şemsiyeler yüz elli T L. Sonra bir tane çiçek açan böyle bir e, tür gelmiş. Bu hangi tür olduğunu bil, bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle isminden e, araştırabilirsiniz. Çiçeği hoşuma gitti. Kokuyor mu? Kokmuyor arkadaşlar. E, kokusunu hiç de koku geldiğini bil, bilmedim hani. Kokmuyor. Ama çok tatlı, çok güzel çiçek açıyormuş. Öyle çiçeği hoşuma gitti. Şöyle burada yeşil duruyor. Bakın yeşil olmuş. Buraları beyaz. Şöyle çok hoşuma gitti, aldım. Ama fiyatı gördüğünüz gibi dün de paylaştım. üç yüz T L arkadaşlar. Fiyatı. Ee, şöyle Dracaena var. Dracaena'da iki yüz otuz T L. Şu büyük yapraklıdan pele, e, neydi ismi? E, Peledandron. Evet, Peleodendron. Peleodendron. Çok zor ya söylemek bunları. Şöyle bakın, yapraklarında gri gri şöyle e, lekeleri var. Şöyle şöyle yapraklarında gözüküyorsa arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Büyük yapraklı ve şuraları, şuralarında böyle fırfırları var. Şöyle bakın. Testere gibi şöyle fırfırları var. Ve buradan güzel bir yaprak geliyor. Ee, bu da beş yüz T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine. Şurada silver var. Ee, iki yüz T L. Beyaz gövdeli aglaonema iki yüz T L. Ee, şurada kokulu hoyalardan getirdim arkadaşlar. Bunlar da şöyle bakın.
Şöyle yüz T L bunlar arkadaşlar. Kendiminki de soğuktan öldüğü için bir tanesini kendime ayıracağım. Şöyle e, yapraklarında da şöyle bir güzel bir çilli çilli beyaz lekeleri var arkadaşlar. Şöyle. E, bunu yetiştirmek de çok kolay oluyor arkadaşlar. Şöyle diş kökleri var bunlarda. Şöyle şuralarında her yaprağı altında diş kökleri var. Şöyle şöyle göstereyim. Bunlar yüz T L'den arkadaşlar. Ee, elimde şu anlık bunlar arkadaşlar. Ee, şöyle geçeyim. Seralarda da bir yeni turlar gelmedi. Hani aynı turlar olduğu için ben de bekliyorum hani güzel şeyler gelmesini. İnşallah gelir. Gelince yeni masalarımız dolduracağız güzelliklerle arkadaşlar. Şöyle arkadaşların çiçeklerini paylaşayım. Şu Fatime Hanım'ın hoyası. Şöyle göstereyim. Ee, bu e, Gülnur Hanım'ın şöyle dua çiçeği ve şöyle Japon balığı. Ee, şurada maranta var yüz elli T L arkadaşlar. Marantadan şimdi tek kaldı. Hani almak isteyen varsa kaçırmayın. Sonra böyle bir yeşil şöyle beyazlı çizgili ee, yok şu anda serada da. Ee, şimdi şurası hmm, Kadriye Hanım'ın şöyle sukulentleri duvar çiçeği. Ee, bu Fatma teyzecimin e, şöyle kuşunu da şöyle koydum. Benim kuşum gözükmüyor diyor. Ben Mustafa'dan onu oradan oraya gizliyorum. <laughs> Bulursa alır, hemen ağzına sokar diye oradan oraya koyuyorum arkadaşlar. Fatma teyzeciğim çiçeğine böyle koydum kuşunu. Ee, şöyle Japon balığı, duvar çiçeği, ee, biraz burada. Şöyle burada duruyor çiçeklerin yarısı. Hoyası, aglenoma, atlasları burada. Fatma teyzeciğim. Ee, şimdi burası e, Şengül Hanım'ın. Şöyle. E, burası Nazire Hanım'ın. Şöyle göstereyim. Ee, bu Aytül Hanım'ın çiçeği, aglenoması. Burası Sezan Hanım'ın. E, burası Sayime Hanım'ın e, çiçekleri. Ve burada e, Bir ablacımın çiçekleri burada. Bu Emine Hanım'ın çiçeği, çiçekleri. Ee, burada yine kim? Ee, Nurcan Hanım'ın çiçekleri. Burası Ayşe Hanım'ın çiçekleri. Burası Emine Hanım'ın çiçekleri. Emine Hanım'a da şöyle iki melek kanadıdan ve hoyalardan ayırdık. Şöyle. Ee, şurada Sülgün ablamın çiçekleri. Burası İkram ablamın çiçekleri. İkram ablacığım şu güzelliğinden getirdim. İstediği, istemiştiniz. Bundan getirdim. Ee, şurada e, yine ayırdıklarımız bu Müberre Hanım'ın çiçekleri. Ee, şöyle yine kim burada? Ee, Zehra Zehra Hanım'ınkiydi galiba, şöyle. Ha? Zehra Zehra Hanım'ınki. Zehra Hanım da bu büyük yapraklıdan istemişti. Şöyle bundan getirdim. Ve burada antoryum istemişti. Antoryum getirdim. Şöyle burada Seda Hanım'a e, hoya ayırdım. Şöyle arkadaşlar, burası Emine Hanım'ın çiçekleri. Ee, şu şu güzelliğe bakar mısınız? Şunu da çekeyim. Şöyle bir güzel açtılar. Şurada ikinci katı da açtı. Şurada aşağıda da tomurcuk vardı. O da açmadı. O da açacak. Açtıkça böyle buraya ağırlık düştü. Şunlara bakın. Maşallah çok güzeller arkadaşlar. Burası Çiçek Dostumun çiçekleri. Çiçek Dostuma da inşallah e, salı günü gidersem e, pataya, aglenoma pataya getireceğim. E, böyle e, saksı dolu haliyle istedi Çiçek Dostum. E, burası Ceren Hanım'ınki. Şöyle göstereyim. Şöyle yağlı begonyası ve şurada episkeleri var. Ee, şöyle göstereyim. Öyle arkadaşlar. Herkesinkini paylaştım umarım. Şurada Kadriye Hanım'ınki. Ee, buradakileri de paylaştım, evet. Şöyle elimde olanlar bu kadar arkadaşlar, çiçekler. İnşallah yeni salı günü yeni tur gelirse hani takipte kalıyorum.
Gelirse koşarım seraya arkadaşlar. Şöyle ee, şu Japon balığı da ee, bunlar çok küçük, hani fide olarak arkadaşlar. Şöyle hoyalar. Bir tane hoya kendime de ayıracağım, küçük olsa da. Öyle arkadaşlar. Bu tür hoyadan var bende. Ee, pirinç kabuğum da geldi arkadaşlar. Ee, şimdi e, bakalım yarın inşallah şey yaparım. Ee, arkadaşlar hani su fıs fıs yaptığımı <laughs> herkes söylemiş. Evet, gerçekten bayağı ben e, kışın yapmadım diye e, fıs fıs yaparken bayağı kaçırmışım. <laughs> Fıs fıs yapar mısın diye arkadaşım da e, hemen çürümesin, çok her her zaman böyle böyle yapmasın Sümeyye Hanım diye e, hemen yazdı arkadaştan da Allah razı olsun. Bugün gerçekten nasıl da şey oldum, elime düştü derken hepsine fıs fıs yaptım. Ama yok, kuru, hemen kurudular, havalandır da demiş bir arkadaşımız yorumlarda, Allah razı olsun. Yok, çok güzeller, iyiler. Hani evet, tabii ki e, çok yapmamak lazım. Şunu hele şunlara, ama elime düşünce ben de duramadım. Nasiplensinler diye şöyle fıs fıs yaptım ama bir şey de olmadı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama şunlar e, gerçekten şu şuraları kuruma olmuştu. Bunların ihtiyacı vardı tabii ki. Şöyle şöyle yeni yaprakları geliyor. Şu sarmaşığım da kaç tur oldu? Burada bayağı turum var. Ee, bir, iki, üç, dört tur var. Şöyle yeni yeni yaprakları geliyor. Bunun uçları bayağı şu uzanmıştı arkadaşlara. Böyle uzun uzun olduğu için hani çiçekleri şöyle şey veriyor diye hepsini keserek arkadaşlara gönderdiğim oldu. Şimdi yeni dalları çıkıyor. Şöyle. Ee, şuradan daha çıkmadı. Şuradan da kesmiştim. Ee, bu da yine toparlanacak. Uzun Rapunzel saçlarını uzatacak. Sonra olmayan arkadaşlara yine tekrar e, nasip olursa veririm. Şu anlık e, kimseye artık bundan veremem arkadaşlar. Çünkü yeni yeni dalları çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Ee, şundan da kızımın odasında var. Çok güzel oldu. Çok sarktı. Güzel oldu o. Şöyle.
Ee, buradakiler şöyle göstereyim. Ee, şöyle şuna biraz e, yaprakları şöyle oldu. Tabii ki belki buna çok su verdiğimde onu da alt şey nemleniyor mu acaba diye de düşünüyorum. Çok su verince de böyle oluyormuş arkadaşlar. Evet, öyle. Şöyle güzellerimi bir gösterip geçeyim de sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Şöyle episkiyalar. Şurada Ayser Hanım'ın episkiyaları da var. Şöyle göstereyim. Bunda yavru geldi mi gelmedi mi diye bakıyorum her zaman. Yok, daha yavru yok. Şunlar yavrulu. Yavrusu bayağı aşağı böyle sarktı. Benim artık güneş görmediği için episkelerim bazen yapraklarını öyle kurutuyor arkadaşlar. Ondan mı? Kışın öyle oluyor diyebilirim. Çoğu kışın öyle oluyor benimkiler. Hem civizleniyor. Şöyle e, yapraklar az kalıyor. Şöyle şunu e, yenilemeyi düşünüyorum. Bakalım. E, böyle belki şuralarından da gelir diye düşün. Ha, geliyor arkadaşlar. Şuralarından gelirse güzel olur. Şuradan da var. E, yenilememe de gerek kalmayacak inşallah. Şuralar, şuralarından da dal verirse yine burası güzelleşir arkadaşlar. Şöyle sarktı. Ama birbirine sarkınca böyle e, zarar veriyor işte, birbirini kapatıyor. Hem aydınlıktan hem de şöyle güzelliklerini birbirleriyle kapışıyor. Şöyle göstereyim. Ee, şurada e, Cevriye Hanım size ayırıp koydum bunu. <laughs> Buraya koydum. Ee, şöyle göstereyim. Ben destekleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. E, yorum yazan arkadaşlardan. E, her zaman e, destektesiniz. İyi ki varsınız arkadaşlar. E, şöyle geçeyim. Şuradaki sabun e, şeyimi de paylaşayım. Benim gelin kızım şöyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Her türlü şeylerini yapıyor. Sabundan böyle buketler yapıyor. Ee, Instagram'da yeni başladı. Ee, Instagram'ında video altına koyarım inşallah. Takipte olursunuz arkadaşlar.
Ee, bunları benim kızım çizdi. Ee, kızım e, şöyle bir resim çizme şeyi var. Ee, babasından geçmiş. Babası da öyle duvarlara çok güzel şeyler çiziyor. Öyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, şu güzelliklerle kalın arkadaşlar.